Burada bence atladığımız bir konu var. Ne diyordu Tanrı? Bu haftaki ayetlerle ilgili olarak bakacağız. Bu haftaki konuyla ilgili. Tanrı diyor bütün dünyayı sevmişti diyor. Tanrı bütün dünyayı sevdi. Sadece işte Türkleri, Amerikalıları, İranları, Irakları, Afganistanları, Afrikalıları değil, Avrupalıları değil. Diyor Tanrı bütün dünyayı sevmişti. Bütün dünyanın kurtulmasını istiyordu değil mi? Herkes sonsuz hayatı alsın istiyordu. Ama bir problem vardı. Şu ana kadar kurtulanlar kimlerdi? Genellikle Yahudi kökünden olanlar değil mi? Yahudi kökeninden gelenlerdi. Yavaş yavaş bir tek bir bakıyoruz. Geçen haftalarda Filipus diye bir adam çıktı. Etiyopyalı bir adama müjdeyi duyurdu. Ama o Etiyopyalı adam da gitti zaten neydi? Yahudiliği benimsemişti. Yahudi kökeninden olmasa bile. Ama Tanrı istemiyordu. Diyordu ki bütün dünyanın kurtulması gerekiyor. Bütün dünyaya müjdenin duyurulması gerekiyor. Ama Yahudiler, Yahudi İsa'nın öğrencileri ilk etapta sadece kendi dostlarına, kendi kardeşlerine, kendi soydaşlarına müjdeyi bildiriyordu. Ama Tanrı'nın isteği asla bu değildi. İşte İncil'in Elçilerin İşleri ve Luka bölümünü yazan bu Doktor Luka bence en önemli yerlerden bir tanesi bu Elçilerin İşleri 10. bölüm. Bence tamamen bir dönüm noktası. Yepyeni bir sayfa açılıyor. Artık müjde diğer uluslara duyurulmak için duyurulduğunun ilk ilanı, Yahudi kökeninden olmayanlara müjdenin duyurulduğunun ilk ilanı bu bölümde başlıyor. Belki kitaba baktığımız zaman sıradan bir başlık gibi görebiliyoruz ama bana göre Elçilerin İşlerindeki en önemli bir bölümlerden bir tanesi bu. Sizler için, benim için, Yahudi kökeninden gelmeyen bütün Hristiyanlar için çok önemli bir bölüm. Çünkü Tanrı bütün dünyayı seviyordu. Bir ırkı değil. Tanrı bir ırkın tanrısı değildi. Bütün dünyanın tanrısıydı. Ve o dönemde bakacağız şimdi, o zaman birazcık Elçilerin İşleri 10. bölümden biraz okuyalım. Sonra Rabbin sözlerine bakacağız. Diyor ki Elçilerin İşleri 10. bölümde başlık iman eden yüzbaşı. Sezariye'de Cornelius adında bir adam vardı. İtalyan taburunda yüzbaşıydı. Dindar bir adamdı. Hem kendisi hem de bütün ev halkı Tanrı'dan korkardı. Halka çok yardımda bulunur, Tanrı'ya sürekli dua ederdi.
Bir gün saat 3 sularında bir görümde Tanrı'nın bir meleğinin kendisine geldiğini açıkça gördü. Melek ona Cornelius diye seslendi. Cornelius korku içinde gözlerini ona dikti. Ne var efendim dedi. Melek ona şöyle dedi. Duaların ve sadakaların anılmak üzere Tanrı'nın katına ulaştı. Şimdi Yafa'ya adam yolla, Petrus olarak da tanınan Simon'u çağır. Petrus evi deniz kıyısında bulunan Simon adlı bir dericinin yanında kalıyordu. Kendisiyle konuşan melek uzaklaştıktan sonra Cornelius iki uşağıyla özel yardımcılarından dindar bir askeri çağırdı. Kendilerine her şeyi anlattıktan sonra onları Yafa'ya gönderdi. Ertesi gün onlar yol alıp kente yaklaşırken saat 12 sularında Petrus dua etmek için dama çıktı. Acıkınca da yemek istedi. Yemek hazırlanırken Petrus kendinden geçti. Göğün açıldığını ve büyük bir çarşafı andıran bir nesnenin dört köşesinden sarkıtılarak yeryüzüne indirildiğini gördü. Çarşafın içinde yeryüzünde yaşayan her türden dört ayaklı hayvanlar, sürüngenler ve kuşlar vardı. Bir ses ona, kalk Petrus, kes ve ye dedi. Asla olmaz ya Rab dedi Petrus. Hiçbir zaman bayağı ya da murdar herhangi bir şey yemedim. Ses ikinci kez duyuldu. Petrus'a, Tanrı'nın temiz kıldıklarına sen bayağı deme dedi. Bu üçüncü kez tekrarlandı. Sonra çarşafı andıran nesne hemen göğe alındı. Petrus şaşkınlık içindeydi. Gördüğü görümün ne oldu, ne anlama gelebileceğini düşünürken Cornelius'un gönderdiği adamlar sora sora Simon'un evinin kapısına kadar geldiler. Evdekilere seslenerek Petrus diye tanınan Simon burada mı kalıyor diye sordular. Petrus hala görümün anlamını düşünürken ruh ona, bak 3 kişi seni arıyor dedi. Haydi kalk aşağı in. Hiç çekinmeden onlara git. Çünkü onları ben gönderdim. Petrus aşağı inip adamlara aradığınız kişi benim dedi. Gelişinin sebebi ne acaba? Doğru ve Tanrı'dan korkan bütün Yahudi ulusunca iyiliğiyle tanınan Cornelius adında bir yüzbaşı var dediler. Kutsal bir melek ona seni evine çağırtıp senin söyleyeceklerini dinlemesini buyurdu. Bunun üzerine Petrus onları içe alıp konuk etti. Amin. Ayetler devam ediyor. Onlara vaazın içerisinde bakacağız. Burada biz görüyoruz ki ilk olarak bilmemiz gereken bir şey var. Tanrı'ya inanan, Tanrı'yı arayan insanlar arasında. Birincisi ne vardı? Yahudi olan insanlar Tanrı'ya inanıyordu sadece. İkincisi de Birkaç hafta önce Filipus'un müjdeyi duyurduğu Etiyopyalı bir adam vardı. Aslında Yahudi halkından değildi ama Yahudiliğin tanrısına inanıyordu. Hatta Yahudiliğin ritüellerini yerine getiriyordu. Tapınmasına falan her şeyine katılıyordu. Yahudi olmayıp Yahudi'yi benimseyen insanlar vardı. Üçüncü tür bir insan vardı o dönemde oraya yaşayan, paganlardı. Ama paganlığı kabul etmeyip bir tanrı arayışı ve tanrıya inanan insanlar vardı. İşte Cornelius bunlardan bir tanesiydi. Cornelius hakkında çok güzel şeyler duyuyoruz. Cornelius bütün Yahudi, bütün İsrail halkının beğenisini kazanmış çok yetkili ve güçlü bir adamdı. O bir yüzbaşıydı ama yüreği çok iyi bir adamdı. Ne biliyoruz onun hakkında? Bütün insanlara sadaka veriyormuş, yardım eden birisiymiş. Ne biliyoruz onun hakkında? Dualar edenmiş Tanrı'ya. Tanrı'ya sürekli dualar ediyordu. Aslında pagandı, Yahudiliğin bütün kurallarını yerine getirmiyordu. Ama o biliyordu ki bir Tanrı var ve ben ona dua ediyorum. Ve ne oldu? Diyor ki bir melek geldi diyor. Bir melek geldi, Cornelius'a konuştu. Dedi ki ey Cornelius, duaların ve sadakaların anılmak üzere Tanrı'nın önünde. Bir paganın, bir Yahudi olmayanın, bir Hristiyan olmayanın duaları Tanrı'nın önünde. Nasıl ya? Evet, Tanrı bütün herkesin. Çünkü tek bir Tanrı var. Ama o bütün dünyanın Tanrısı ve herkesin sesini işiten bir Tanrı. Tanrı kendi halkından, kendi gönderdiği kurtarıcısına iman etmeyen bir kişinin duasını işitiyorsa seninkini işiteceği çok daha kesindir. Bir melek geliyor, Cornelius'a açıkça konuşuyor. Sanki eski antlaşma peygamberiyle, eski antlaşma halkıyla konuşur gibi. Ey Cornelius diyor melek, Tanrı diyor dualarını ve sadakalarının hepsini biliyor diyor. O zaman burada bugün bu okuduğumuz ilk bölümde Tanrı hemen bizi teşvik etmek istiyor. Ben o pagan olan Cornelius'un bile duasını işitiyorsam seninkini işittiğinden emin olabilirsin diyor Tanrı. Ve ondan sonra melek bir şeyin altını daha çizdi. Diyor ki Cornelius'a, Tanrı diyor senin dualarını ve sadakalarını anılmak üzere Tanrı'nın katına ulaştı. Bu adam biz o zaman biliyoruz ki sürekli insanlara yardım eden birisiydi. Ne kadar güzel bir şey değil mi?
Herkese yardım etmeye çalışıyor. Halkından olsun olmasın, inancından olsun olmasın herkese yardım etmeye çalışan birisiydi. Ama melek ona ne için gelmişti? Burada bu çok önemli bir konu. Melek ona ne için gelmişti? Aferin diyor. Tanrı dualarını duydun diyor. Sadakalarını duydun diyor. Ama melek ona geldi. Cornelius böyle devam et diye değil. Cornelius, seni ben seviyorum. Bütün insanları sevdiğim gibi ve senin kurtulmanı istiyorum. Senin dua etmelerin, senin sadaka vermelerin güzel bir şey. Ama kurtulman için başka bir şey gerekiyor. Kalk. Kalk ve Petrus'un yanına git. Kalk. Çünkü o Petrus sana Mesih'le ilgili gerçekleri anlatacak. Çünkü o Petrus sana gerçek kurtuluş yolunu anlatacak ve sen sadece o zaman kurtulabilirsin. Bugün yeryüzünde birçok insan kendisi için öyle söyler. Benim yüreğim tertemiz ya. Ben çok iyi bir insanım. Yoksullara yardım ediyorum. İnsanları seviyorum. Yalandan da uzak duruyorum. Allah'a da dua ediyorum. Ben cennetliyim. Ama bu bölüme baktığımız zaman Tanrı diyor kusura bakma ben seni öyle görmüyorum. İyi birisin, kabul ediyorum. Dua ettiğinin de farkındayım ama kurtulman için bu önemli değil. Kurtulman için tek bir yol var. Kurtulman için birçok yol yok. Tek bir yol var. İsa yol, gerçek ve yaşam benim dedi. Benim aracılığım olmadan kimse babaya gelemez dedi. Kimse Tanrı'ya gelemez dedi. İşte bunu biliyordu Tanrı. Zaten o oydu. Onun için Cornelius'a o sevgi dolu, o iyilik yüreği iyilikle dolu adama geldi. Dedi kalk ve gerçek kurtarıcının yanına git. Gerçek kurtarıcıyı anlatacak kişinin yanına git. O sana Mesih'le ilgili gerçekleri anlatsın. İşte o zaman sen tam o zaman kurtulacaksın. Yoksa hiçbir zaman kendi yaptığın işlerinle kendi kendini kurtaramazsın. Bugün birçok insan değil mi kendi yaptığı iyiliklerle, zenginliklerinden küçük bir parça insanlara dağıtarak günahlarını kapattığını düşünüyor. Eğer öyle bir şey olsaydı bu adam kesinlikle ilk kurtulacaktı. Çünkü diyor ki bütün Yahudilerin sevgisini kazanmıştı. Bütün Yahudiler onun cömertliğini biliyordu. Hatta hatta yeri ve göğü yaratan Tanrı bile onun cömertliğini melekleri aracılığıyla geldi yüzüne söyletti. Ama kurtulamazdı. Kurtarmak için, kurtulmak için tek yol olan İsa'nın yanına gitmesi gerekiyor. Petrus'un yanına gitmesi gerekiyor.
Ama yine de problem bitmiyordu. Tamam, Tanrı'nın meleği geldi, Petrus'la konuştu. Cornelius'la konuştu ama Cornelius Petrus'un yanına gidemezdi. Başta söyledik, herkese Petrus gidiyordu, müjdeyi anlatıyordu. Düşünün birazcık, Petrus ne yaptı? Bir müjdeyi anlattı. İlk kutsal ruhu aldığı zaman 3000 kişi diyor. Sadece erkekler olarak 3000 kişi tövbe etti. Ama onlar kimdi? Bütün dünyadan gelen Yahudilerdi. Petrus ne yaptı? Gitti başka zaman tapınağa girdi. Tapınakta müjdeyi anlattı. Birçok insan iman etti. Onlar kimdi? Onlar Yahudiydi. Ama şimdi Petrus Tanrı'nın o sevgili çocuğu, Levililer bölümüne göre, 11. bölüme göre, yasanın tekrarı 14. bölümdekine göre o diğer uluslardan birazcık uzak durması gerekiyordu ya. Ama Tanrı diyordu ki kalk Cornelius, Petrus'un yanına git. Petrus'un yanına gittiğinde ne yapacak? Petrus onunla oturup müjdeyi mi paylaşacak? Daha yapmadı. Hiç öyle bir şey görmüyoruz. Bunun için bizim Tanrımız geldi Cornelius'la konuşurken aynı zamanda Petrus'la da konuşuyordu. Şimdi oraya bakalım. Ne diyor ayet? Petrus diyor, müjdeleye müjdeleye gelmişti. Hatta 2 hafta önce hatırlıyorsunuz, derici Simon'un evine gitmişti en son, değil mi? İnsanlara Tanrı'nın adıyla güç vermişti, şifa vermişti. Derici Simon'un evinde kalıyordu. Ayet bunun altını çiziyor. Hala Petrus derici Simon'un evinde kalıyordu. Tanrı'ya hizmet ediyordu. Yahudilere hizmet ediyordu, müjdeyi duyuruyordu ve öğle sıcağıydı, öğle üzeriydi. Petrus eve geldi, dua etmek için dama çıktı. Karnı acıkmıştı, oradaki hizmetçilere söyledi, ben bir dua edeceğim, siz benim için yemek hazırlayın dedi ve dama çıktı. Petrus düşünüyordu, dua bittikten sonra aşağıda harika bir yemek yiyeceğim. Güzel bir yemek yiyeceğim. O sırada öğle güneşinde, öğle sıcağında Tanrı isterse bir insanın öğlende uykusu gelir. Bir dalgınlık geldi üzerine ve bir çarşafın indiğini, bir sofranın indiğini görüyordu. Petrus eminim gerçekten karnı da acıkmıştı. Çok mutlu olmuştur o sofrayı gördüğü zaman. İçinde kim bilir neler vardı. Ama o sofra aşağıya indiği zaman Petrus birazcık şaşırdı. Hayatı boyunca Tanrı'nın kendisine, özellikle bütün Yahudilere emrettiği yasak ve mundar sayılan her şey o sofranın içerisindeydi. O çarşafın içerisindeydi. Ve o çarşaf geldiği zaman, göklerden o çarşaf geldiği zaman bir de ses geldi. Petrus kalk ve ye. Eminim Petrus düşündü ki şu anda Tanrı benim imanımı deniyor.
Tanrı beni deniyor. Acaba ne cevap vereceğim? Şimdi karnım aç ya. Acaba aç olduğum zaman Tanrı'nın istemediği bir şeyi yapıp ondan alıp yiyecek miyim? Eminim Tanrı şu anda beni deniyor diye. Petrus her zamanki gibi biraz da gururla dedi ki, hayır asla efendim. Asla ben ondan yemem. Hayatım boyunca ben ondan yemedim zaten. Bilirsin efendim dedi. Asla ben ondan yemem. Ama ses bir kez daha seslendi. Petrus kalk ve ye. Petrus kalk ve ye. Ayet, şimdi bir ayet okuyacağım 9, 10, 11'de. Ertesi gün onlar yol alıp kente yaklaşırken saat 12 sularında Petrus dua etmek için dama çıktı. Acıkınca da yemek istedi. Yemek hazırlanırken Petrus kendinden geçti. Göğün açıldığını ve büyük bir çarşafı andıran bir nesnenin dört köşesinden sarkıtılarak yeryüzüne indirildiğini gördü. Çarşafın içinde her türlü şey vardı. Ve Petrus doğal olarak bir Yahudi olarak dedi ki, hayır ben ondan asla yemem, hayatım boyunca da yemedim zaten. Ve ayet anlatıyor ki melek ona ısrarla söyledi, ye, ye, ye. Eminim Petrus kafası çok karışmıştı. Tanrı ne yapmak istiyordu? Beni mi denemek istiyordu? Hayır, aslında Tanrı'nın anlatmak istediği şey çok açıktı. Petrus, bu sofra nereden geliyor? Göklerden geliyor değil mi? Göklerden diye ayet altını çiziyor. Gökten diyor bir şey indiğini geliyor. Ne bu anlatmak istiyor? Aslında Tanrı'nın yanında. Ah, cennette öyle mundar şeyler olabilir mi ya? Cennette öyle kötü şeyler olabilir mi? Cennet Tanrı'nın kutsalın yeri, kutsal olanın yeri. Öyle mundar şey asla cennette olmaması lazım. Ama ayet sanki bize öğretmek istiyor. O diyor göklerden aşağıya iniyordu. O Tanrı şunu öğretmek istiyordu Petrus'a. Petrus bak bu benim yanımdan geliyor ve böyle şeyler benim yanımda olabilir. Ama bir şartla olabilir Petrus. Onlar İsa Mesih'in kanı aracılığıyla sarılıp temiz kılınmıştır. Ben artık baktığım zaman onların mundarlığına değil, ben onlara baktığım zaman aslında Mesih İsa'nın kanını, o kutsal olanın kanını görüyorum. O sayede ancak cennette olabilir. Yoksa Tanrı demek istemedi ki asla günah da işlesen İsa Mesih'e iman etmesen de yanıma gelebilirsin. Asla onu söylemek istemedi. Petrus'a öğretmek istediği şey şuydu. Sen de bir günahkarsın. Ve sen günahkar olduğun halde benim yanımdasın Petrus. Ama Mesih İsa'nın kanı sayesinde benim yanımdasın. Bunun için dedi Petrus'a kalktı, Tanrı bunu öğretmek istedi. Sizler dedi hayır hayır diyebilirsin, günahtan uzak durabilirsin ama ben böyleleri çok seviyorum. Dediğim gibi Yahudiler asla o gibi Yahudi olmayan insanlarla pek ilişki kurmak istemiyordu. Müjdeyi bile pek anlatmak istemiyordu. Ama Tanrı ne söylemişti ilk başlarda? Kutsal ruhu almadan önce Elçilerin İşleri ilk bölümlerde bütün dedi uluslara gideceksiniz demişti. Bütün uluslara. Ama Petrus ve Petrus gibiler gitmek istemiyordu. Çünkü onlar iyi bir halk değildi diye düşünüyorlardı. Ama unuttukları bir şey vardı. Tanrı o halkı çok seviyordu değerli kardeşlerim. Ve Petrus o zaman her şeyi anladı. Tanrı'nın aslında herkesi sevmesi gerektiğini anladı. Eğer Tanrı'nın bir hizmetkarı olacaksa, eğer Tanrı'nın bir çocuğu olacaksa, halk ayrımı yapmadan, zenginlik fakirlik ayrımı yapmadan, onun geçmişindeki hayatındaki olumsuzluklara bakmadan herkesi sevmek zorunda olduğunu Petrus'a anlattı ve Petrus'a öğretti. Tanrı her şeyi hazırlamıştı. Melekler Cornelius'un yüreğini hazırlıyordu. Melekler Petrus'un yüreğini hazırlıyordu. Petrus tam bunu anladığı sırada zaten kapı çaldı diyor ayet. Cornelius'un adamları kalktı. Petrus'un yanına geldi. Petrus'u buldular ve Petrus eminim birazcık çekinmişti. Çünkü inancından dolayı birçok hapse girmişti. Birçok sıkıntılar çekmişti ve düşündü ki yine beni alıp mı götürecekler? Askerler anladı, dedi hayır, hiç korkma. Biz Cornelius'un, biz Efendimiz bizi gönderdi, seni alıp onun yanına götürmek istiyoruz kardeşlerim. O zaman bu ayetler bize şunu öğretiyor kardeşlerim. Tanrı'nın gözünde hepimiz kirliyiz. Tanrı'nın gözünde hepimiz günahkarız. Ama o Tanrı'nın gözünde hepimiz temiz sayılmışız Mesih İsa aracılığıyla. Ona inananlar olarak onun aracılığıyla temiz sayılmış kişileriz. Ve ayet çok güzel ya. Petrus'a eğer siz okursanız melek 3 defa emir veriyor. Kalk ve ye, kalk ve ye, kalk ve ye. Petrus ilk başta birazcık direniyor, yapmak istemiyor. Ama daha sonra Petrus diyor ki tamam, Tanrı diyorsa ben onu yapmak zorundayım. Ve kalkıyor, Tanrı'nın istediğini, meleklerin istediğini yapmaya başlıyor Tanrı. Tanrı bazen bizlere de aynı şekilde söylüyor. Bunu yap, bunu yap, bunu yap. O zaman bizlerin de Tanrı sadakatini görmek istiyor. Petrus nasıl kalktıysa, nasıl Tanrı'nın sözüne itaat edip o askerlerle birlikte yola çıktıysa, bizlerin de Tanrı'nın istediği gibi her halktan, her ulustan, her renkten insanları sevmek zorundayız. Tanrı bize altını çiziyor. Sana göre mantıksız gelse bile. Çünkü Petrus hatırlıyorsunuz. Önce ne söyledi? O yiyecekleri görünce onlar dedi bunları asla ben yemem. Ama şimdi hayatını değiştirdi. Çünkü Tanrı hayatını değiştirmesini istiyordu kardeşlerim. Bizler de itaat etmemiz gerekiyor. Petrus kalktı.
Cornelius'un yanına gitti. Ve orada Petrus'a söyledi ki melek bana geldi dedi. Böyle böyle bir şeyler anlattı. Petrus, sen bana gelip bir şeyler anlatacak mısın? Ne anlatacaksın? Anlat bakalım. Petrus çok yalın, çok sade bir şekilde anlattı. Dedi ki Mesih İsa dedi, Tanrı vaat edilen Mesih İsa'yı gönderdi. O birçok insana iyilik etti, müjdeyi duyurdu ama daha önceden yazılmış olduğu gibi, burası çok önemli. Daha önceden yazılmış olduğu gibi onu aldılar, çarmıha gerdiler ve o öldü ve dirildi. Cornelius bu söze inandı. Cornelius'un bu söze inanması çok önemlidir. Cornelius bir kentin yöneticisi gibiydi. Ve Yeruşalim'e çok yakın bir yerde yaşıyordu. Eminim o işte bu olayı duymuştu. İsa Mesih'in öldü ve dirildiğini duymuştu. Ve Cornelius hiç bu söze itiraz etmedi. Bugün birçok insan diyor ki hayır hayır, İsa Mesih çarmıha gerilmemiştir. Yerine bir başkası gerilmiştir. Ama bunu bir pagan olan, tamamen Yahudi olmayan bir yüzbaşı emindi, duymuştu. Bu lafı da duyduktan sonra inanıyor. Bu çok önemli bir şey ya. Cornelius buna inandı. Tamam dedi. Ve o anda kendisi ve birçok insan da iman ettiğini biz görüyoruz. İşte Tanrı o zaman İbrahim'e söylediği sözlerin gerçekleştiği, binlerce yıl İsa Mesih daha gelmezden önce binlerce yıl söylediği gibi sen bütün dedi ulusların iman atası olacaksın dediği gibi sadece Yahudilerin değil, sadece işte Türklerin, Amerikalıların, İranlıların, Afganların, Afrikalıların değil, bütün ulusların dedi Tanrısı olacaksın dediği gibi İsa Mesih aracılığıyla bu sözün hepsinin gerçekleştiğini biliyoruz kardeşlerim. Ve bu sözlerde aracılık eden Tanrı'nın sözlerini gelip Cornelius'a ileten kişi kimdi? Petrus'tu. Petrus kimdi? Gezerken kafasında böyle bir hilalle, bir haleyle gezen kutsal bir aşırı derecede öyle yüzü nurdan parlayan ve görünmeyen bir insan mıydı? Yok. Petrus hala balıkçı Petrus'tu. Petrus eminim derici Simon'un evinde kaldığı için giysileri kokan sıradan bir insandı. Ama o Petrus Tanrı'nın sözüne itaat etti. Tanrı'nın müjdesini gitti her yere anlattı. Yani o Petrus özel bir makamda değildi. Özel bir yerde değildi. Petrus sadece Hristiyandı. Ve bir Hristiyan olarak Tanrı'nın sözlerine uymak istiyordu, uyuyordu ve gidip herkese müjdeyi anlatıyordu. Senin ve benim Petrus'tan bir farkın var mı? Hayır, yok değil mi?
O zaman Tanrı Petrus'a ne söyledi? Kalk, kalk, kalk Cornelius'a git, kalk. O Tanrı neden bize konuşmuyor? Aslında konuşuyor değil mi? Melekler aracılığıyla nasıl 3 kez söyledi? Petrus'a ilk söyledi, hayır dedi. Petrus'a bir daha söyledi, ya olamaz dedi. Üçüncü de yaptı. Ama biz de artık melekler de bize eminim 3 defadan fazla konuştu. Ve bizler de kalkıp Cornelius'larımızın yanına gitmemiz gerekiyor. Ayetlerin ilk başında ne söylemiştik? Vaaza başlarken Tanrı dünyayı seviyor. Sadece kendi halkından, kendi ırkından olanları değil, bütün dünyayı seviyor ve bütün dünyanın da kurtulmasını istiyor. Kurtuluş da senin inandığın, seni kurtaran Tanrı aracılığıyla. O zaman kalk, Cornelius'unu bul, onun da kurtulmasına araç et. Araç ol. Tanrı bunu bizden istiyor kardeşlerim. Ayetin söylediği gibi kalk, kalk diyor, oturma yerinde kalk ve git. O zaman bir dua edelim. Tanrı bize de Cornelius'larımızı göstersin. Tanrı bize de hayatlarımızda ona itaat edebilmek için kutsal ruhuyla dokunsun diye bir dua zamanı yapalım. Sonra Rabbin huzuruna geleceğiz kardeşler. Ah Rab, sana teşekkür ediyoruz. Bizlere de defalarca, defalarca şey için konuşuyorsun Rab. Açıkça bunu biliyoruz. Petrus'un bildiği gibi. Ama yine de senin isteğine bazen karşı gelebiliyoruz. Sen bizim günahlarımızı bağışla. Lütfen Cornelius gibilerine gidebilmemiz için imanımızı güçlendir. Ve ya Rab lütfen o Cornelius'ların da hayatlarında sen kutsal ruhunla sen çalış ki seni kabul edebilsin. Çünkü yeryüzünde çok insan var. Ben iyiyim diyor. Ben Allah'a dua ediyorum diyor. Ama sen ona dedin ki Cornelius'a olmaz, cennete gelmek için yetmez. İsa Mesih sadece götürebilir. Lütfen Rab, sen aynı zamanda Cornelius'la konuştuğun gibi aynı zamanda Petrus'la konuşuyordun. Rab sen bizlere bu vizyonu verdiğin gibi bizim de konuşacağımız insanların da yüreklerini hazırla. Hazırlar ki onlar da kurtuluşa erişsin Rab. Yol, gerçek ve yaşam sensin çünkü Rab. İsa Mesih'in yüce adıyla. Amin. Amin Rab.